Arkadaşlar hoş geldiniz. Elifba dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz, dünkü konumuz harflerin başta, ortada ve sondaki durumlar. Yani ikinci konuyu dün bitirdik. Fakat bu konu iyice yerleşsin adına birkaç tane örnek verelim. Hemen üçüncü konuya yani harekelere geçelim zaman kaybetmeden. Bakın değerli arkadaşlar, mesela hangi harfe örnek verelim? Hani hangi harfi ele alalım? Diyelim ki kaf harfi. Kaf harfi şöyle bir harf. Tepesinde iki noktası olan. Bizim harfimiz bu şekilde. Şimdi biz bu harfi kelimenin başına koyacağız. Ortasına koyacağız ve sonuna koyacağız. Bu harf üç şekle girecek. Ve bu üç şekle girdiği zaman da biz bunu nasıl tanıyacağız? Kaf mıdır, F midir veyahut başka bir harf midir diye. O yüzden kafamız karışmaması adına biz bu üç durumu iyice aklımıza koymamız lazım. Mesela diyelim ki kaf harfini bir kelimenin başına koyalım. Ne diyelim böyle? Pardon, yapamadım. Kaf harfi böyle. B harfi. Tamam mı? Veya iyice şunu çizeyim. Yapamadım bunu. Tamam mı? Kaf harfinin baştaki durumu. Ortadaki durumuna bakalım. Sin harfimizi yaptık. Sonra kaf harfi ve D harfimizi yaptık. Sin. Bakın ne oldu? Kaf harfinin kuyruğu gitti ortada. Yine aynı şekilde kaf harfinin baştaki durumu B harfiyle bitişti. Bir de sonda bir örnek verelim. Kaf harfinin kelimenin, kaf harfi kelimenin sonunda olursa nasıl bir şekilde girecek onu da gösterelim. H harfimizi çizdik. Lam harfi çizdik. Sonra kaf harfimize yetiştirdik. Tamam mı? Tekrar H harfi geldi fakat bir önceki harfle bitişik bir şekilde geldi. Yani herhangi bir örnek, herhangi bir harf daha söyleyelim. Mesela ne diyelim burada? <clears throat> Kef harfi diyelim. Kef harfimiz bu şekildeki bir harf. Böyle içinde küçük bir S olan bir harfimiz. Baştaki durumu, ortadaki durumu ve sondaki durumu. Kef harfi başta bu şekilde olur. Türkçedeki S'ye biraz benziyor. B ile bitiştirdik. Kef, B, Ra.
Hareke verirsek daha değişecek bunlar. Sonra ortaya koyacağız bu sefer kef harfimizi. Aynı, aynı şekilde mimle bitiştirdik. Kef harfi, bakın hiçbir şekilde alakası yok. Bizim bu şekilde bunları incelememiz lazım. Aklımıza bu şekilde yerleştirmemiz lazım. Kef harfini sona koyalım. Mim harfi, sin harfimizi çizdik ve kef harfini sona koyduk. O zaman biz diyeceğiz ki kef harfi başta, ortadaki durumu değişiyor. Sonda, kelimenin sonunda yine aynı şekilde eski haline dönüyor. Umarım anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Görüşürüz. Hayırlı günler.